Herkese selamlar arkadaşlar. Yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda on altı yıl aradan sonra yenisi, yenilenmiş bir şekilde karşımıza çıkan X üç yani on üç adlı, e, shooter, eski tarz bir shooter oyununu oynayacağız. Bundan on altı sene önce ben hatırlıyorum. O zaman uydu kanallarında bir tane Alman oyun kanalı vardı. Ta Twitch'in olmadığı zamanlarda, e, sadece oyun odaklı bir yayın kanalıydı. Gerçekten de böyle Twitch'teki bir, e, oyun evi gibi düşünün. Tamamen orada bir stüdyo vardı, oyun stüdyosu. Orada X üçün reklamları, e, ve oynanış videoları geziyordu reklamlar arasında kanalda. Ve ilk zaman o, e, ilk gördüğüm şey oydu. O zamandı bu oyunu gördüğüm zaman. E, ta ki aradan on altı sene geçti ve remake'i çıktı. E, tabii ben o zaman oynayamamıştım. P C'm olmadığı için o zamanlar konsolum vardı. Şimdi artık remake olarak, e, oynayabilme şansına eriştik. Oyun Steam'de, yani P C'de, e, Xbox One'da ya da yeni nesil konsollarda var mı bilmiyorum. Ama Xbox platformunda ve PlayStation dörtte, e, çıkışını yaptı. on Kasım'da, yani dün çıkışını yaptı. E, P C versiyonu altmış bir T L gibi bir fiyata sahip. Bilmiyorum ileride, e, indirime girer mi ama, e, böyle bir oyun için uygun bir fiyat denebilir. Biraz eski bir oyun, eski tarz, e, şeyleri var, e, temelleri var ama, e, yenilenmiş görsellerinde gerçekten güzel bir F P S shooter. Hadi başlayalım derim. E, oyunumuzun konusu, e, hafızasını kaybeden X on üç ya da, e, X üç on üç, e, olarak bilinen bir adamın, e, kendi kimliğini bulma çabasını anlatıyor. Biz de ona, e, şahit olacağız. Hadi başlayalım.
Evet, campaign'den giriyoruz. New Game diyeceğim ben. Şimdi oyunun dört farklı zorluk seçeneği var. İlk seçenek uyur gezerler <laughs> için sadece bir hikaye istiyorum diyor. Ee, oldukça düşük zorlukta. Ee, düşmanlar çok çok az ölümcüller ve sağlık, e, seviyeniz, barınız çok yüksek ve ekipmanlarınız da daha fazla olacak. Ee, bunu seçersen işte daha kolay bir şekilde oynayacaksın. En kolay. Ee, Field Agent yani saha ajanı olarak biraz, e, rekabet, çekişme istiyorum dersen, challenge istiyorum. Bu da orta ayarlarda, orta zorlukta düşmanlar sağlığın ve ekipmanların, e, öncekine nazaran, e, se-, şey seviyene göre, skill seviyene göre, leveline göre biraz daha şey olacak diyor. Az olacak. E, bu da yeni başlayanlar için tavsiye edilir. Super Agent var. Süper ajan. Gördüğünüz gibi <laughs> figürleri de artık gittikçe <laughs> uzmanlaşmaya başladı. Daha psikopata bağlıyor. Şimdi bu daha yüksek bir zorluk seviyesi. Düşmanlar artık daha, e, zekiler. Daha zorluk seviyelerine sahipler ve, e, şeylere karşı daha, e, aktifler. Reaktif dediği yani sizin hareketlerinize karşı daha fazla duyarlılar. Ve daha ölümcüller. Ekipmanlarınız ise korkunç diyor, az. Ve X üç en zoru. Şöyle hareket ederken biraz ekran da sallanıyor. Bunu efekt olarak vermişler. Biraz daha altyazıları da okumakta zorluk çekeceğim. Onun ayarını kapatmıştım ben ama titriyor yine de. Yani bu oyundan kaynaklanıyor bu titreme. Benden değil. Ve I want on üç. on üç diyor. Oyundaki olabilecek en yüksek zorluk seviyesi. Bunda diyor ki daha fazla <laughs> ilerlemeni beklemiyoruz. Yani çok çok zor olacak. Acaba Super Agent'tan başlasak? Tamam, Super Agent'ta başlayalım. Evet, oyunumuz bir çizgi romandan esinlendiği için aynı çizgi roman grafikleri gibi cel shaded olarak tasarlanmış. Oldukça göze hoş geliyor. Birazdan siz de göreceksiniz. Evet, bir F B I ajan-, ajanı iki bin üçteki bir dosyayı açıyor, bize gösteriyor. Sanırım bu bir A B D başkanı ve ona bir suikast düzenlenmiş. Ajanımızın, ajanımızın ismi Roland. Bu kuru kafa da kim?
Evet, kendisine on üç dövmesi yapılıyor. Esas adı yok. Sadece on üç. Bu da savcı olması lazım diye tahmin ediyorum.
Yes, I will continue the work that my brother William started.
Evet.
And yes, there will once again be a Sheridan in the White House.
Çalışmaya devam edeceğim. Kardeşim ölse bile. Beyaz Saray'da çalışmalarına devam edecekmiş.
Think your F B I paper pushers are a match for Sheridan's assassins, Amos? I don't.
Keep your opinions to yourself, General Carrington.
Fikirlerinizi kendinize saklayın general.
As you know, we can't proceed with the investigation without proof.
Kanıt olmadan bu davayı inceleyemem.
No one can stop me from conducting my own investigation. You hear me, Amos?
Number thirteen will soon no longer be a problem.
Evet, on üç numaralı adam artık problem olmayacak bizim için. Yani ana karakterimizden bahsediyor. Sanırım suikast düzenleyecekler bizim karaktere.
Gentlemen, we're ready to launch operations.
Beyler, hareket şeyini başlatıyoruz. Evet, F B I'dan bir adam. Dosyayı izledi ve gitti.
Frank, it's Janet.
Evet, Brighton sahili.
I've just finished my round. Do you still need me in this area? Okay, I'll head back to H Q. Feels like today's gonna be a quiet one, huh? Did you see the water this morning? Well, what's that? Hold on.
O da ne? Dur biraz.
I'll call you right back.
Geri döneceğim. Oo, sahil dizisinden kaçma bir ablamız.
Sir, can you hear me?
Beni duyuyor musunuz bayım?
Easy. Looks like a bullet wound.
Bir mermi yarasına benziyor.
Can you move your legs?
Bacaklarını oynatabilir misin? Ve ilk bölümümüzle başlıyoruz. The Awakening, Uyanış.
I can't remember a thing.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Do you think you can make it to the truck?
Pick-up'a kadar gidebilecek misiniz? Evet, ellerimiz varmış, gördük, güzel. Oha. Evet, atmosfer böyle. Cel shaded ama gerçekten güzel gözüküyor. Deniz kabukları bile var. Geliyor mu ablam?
Şu anda ağır gidiyoruz ama bu benden kaynaklı değil. Oyun böyle gösteriyor. Birazdan banlanacağız zaten <laughs> görerek. Ha, bir helikopter. What the fuck?
Huh?
The helicopter. I remember.
Helikopter. Bunu hatırlıyorum, tanıyorum. Aha, bir flashback. What?
They spotted you. Get off the boat, now!
Seni fark ettiler.
Kim here. Do you read me?
Çabuk bottan ayrıl. Beni duyuyor musun? Kabinleri araştırın. Arayın kabinleri. Hey, onu gördüm. Aha, vurulduk. Atla, atla. Demek ki sahile varmadan o gece biz vurulmuşuz teknede. Ve denize atlıyoruz.
Ow. My
Başımızı
Sir?
head.
vurmuşuz.
Sir, can you hear me?
Beni duyuyor musunuz?
I'll take you to the first aid station. Try to walk.
Sizi öncelikle ilk yardım şeyine götürelim, kabinine. Gidelim. Ayaklarınız yanmıyor mu?
Be careful.
Dikkatli ol. Oo.
Damn it.
Kahretsin. Bu bir can kurtaran galiba. Evet, altta da ufak ufak arada bilgiler veriyor. İpuçları veriyor. Evet, kadın bizi getirmiş.
Helen? It's Janet. I just picked up an injured man on Brighton Beach.
Ben Janet. Yaralı bir adam aldım.
He's got no I D and can't remember a thing. I need to bring him in for a CAT scan as soon as possible.
Kendisini hatırlamıyor. Hiçbir şey hatırlamıyor. Onu olabildiğince hastaneye götürmemiz.
An hour?
Bir saat mi?
Perfect, we're on our way.
Harika. Yoldayız.
How are you feeling?
Nasıl hissediyorsun?
Still no memory?
Hala bir şey hatırlamıyor musun?
I found this key in your pocket. Ever heard of Winslow Bank?
Cebinde şu anahtarı buldum. Bir bankaya benziyor. Banka anahtarı.
Here.
Al.
Who's that?
O da kim? Aha, bir silah sesi galiba. Biri çık çık yaptı. Şarjör doldu. Oha! Ablamızı ne hale getirdiler.
Talk. Yeah? Not a good time. Tell the Mongols we spotted the target. I'll report back when it's done.
Evet, hedefi bulduğumuzu söyle. Sana daha sonra rapor vereceğim. Çünkü şu an yanımızda hiçbir şey yok.
Hey! Come out of there!
Evet. Elimizde hiçbir şey yok. Dur. Ne yapabiliriz acaba? Ah, bize yol gösteriyor bir şey. Bakalım. Dur. Adam içeri giriyor.
Get over here!
Aha.
He's alive but in bad shape! Freeze!
It's payback time! You won't escape this time!
Buraya geliyor galiba. Aç kapıyı. Aç hadi. Tab'la şöyle bir menümüz var. Ee, şurada silah seçebiliyoruz bu tekerlekte. Şurada da Q ve Q Hold'la, e, sağlık paketlerini seçebiliyoruz. Neredesin? Bayım Allah. Ateş edecek. Camdan girer mi acaba?
Oh! Eat this!
Kulağından vurdum.
Alert!
Herkes alarma geçsin. on üç daha ölmedi. Bakalım burada ne varmış. Evet. Coney Adası kanalı. Brighton sahili. Dikkat köpek balıkları. Bu neymiş? Aha, bunları da atabiliyoruz. Vay, güzel. Neyle? Şöyle. Bir şişe aldım. Evet, bu oyunda böyle bir şey vardı ya, atraksiyon vardı. Şişeler, sandalyeler, hatırlıyorum ben bunun fragmanlarını. Böyle, e, kafalarına patlatabiliyorduk. Silahımız olmasa bile ya da kullanmayarak. Evet, orada bir helikopter var. Şöyle gidelim. Yazık oldu can kurtaran ablama Allah. Sol altta sağlık barımız üç seviye azaldı. Şöyle hazıra geçebiliyoruz kafasını fırlatmak için. Nerede bu adam? Gelsin bir. Yapay zeka kapı açmıyor galiba. Heh, kapı kilitliymiş. Ayda. Dur. Kapı açıldı. Dur bunu ben bir döveyim.
Oh!
Al sana kötü adam.
Eat ah!
Al sana. <laughs> Böyle de animasyonları var. Aha, keleş. Bagajlarda keleş. Güzel. Şöyle dolaplar atraksiyona geçebiliyoruz. Şöyle Max Payne'de olduğu gibi sağlık şeyleri varmış. Onları alabiliyoruz. Tamam, buradan ayrılalım o zaman. Oh. Orada iki kişi var. Geliyorlar.
Oha, taraya taraya gitti. Pislikler. Şimdiki amacımız neymiş? Bu şeyden, ilk yardım kulübesinden kaçmak. Kulübeleri bir araştıralım. Hayda, hayda biri çıktı. What the fuck? Şşş. Şu sandalyeyi alabilir miyim acaba? Aha, orada biri var. Evet. Hard difficulty'de bile fazla zorlamadı beni. Özellikle yapay zeka. Şunların silahlarını alalım. Onun silahını almıştık galiba. Burayı açamıyorum. Evet, burası rejim kapalıymış. Adamları böyle alabiliyormuşuz da ne iş görüyor onu bilmiyorum. Seni böyle yere koyalım abicim. Animasyonlar pek <laughs> olmamış, adamın gözü açık. Ama kabul edilebilir. Daha ne oyunlarda gördük bunları. Evet, burada da bir dolap var. Ha, bakın buradan bir şey aldık. Sağlık paketimizi aldık. Şöyle bir bakınalım.
Janet, it's Frank. Answer if you're there.
Ben Frank.
Janet, where are you?
Oradaysan cevap ver. Janet.
We're all waiting for you at headquarters.
Bizi kurtaran can kurtaran.
Get back to us, okay?
Seni bekliyoruz diyor destek için. Almak için. Ama artık cevap veremez. Vay keleş. Doldur babacığım. Şişeyi alayım. Mermi. Güzel. Oo. Bir zırh aldık. Kurşun geçirmez yeleğimiz. Okey. Buralara bakalım. Oyunda toplanabilirler varmış. Onların bir toplamanın bir faydasını görebilecek miyiz bilmiyorum. Görürsek alırız. Belki bonus bir şeyler verir. Evet, gidebiliriz. Orada birim var. Işıklandırma falan güzel gözüküyor. Bu arada elli zırhımız var. Evet, medkitler sana sağlık kazandırır. Aha, bir adam.
Alert. Geliyorum beach. Da buradan nasıl atacağız? Aha. O adam aşağı düştü. Yok artık. Kimse var mı? Temiz. Gidelim. Aha. Ayda vuramadım. Ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Burası bok açıktır. Yerden aha aha gördüm. Biri gitti. Nereden vuruyor? Göremedim ki. Oğlum nereden vuruyor? Pıtır pıtır. Ha orada. Oha. Oradan vuramıyorsun beni. Yuh. Ben seni tabancayla düşürdüm. Oyun altmış F P S, hatta daha da üstünü veriyordu. Ben altmışa kilitledim. Hani yayında şey olmasın diye. Ben de mesela yağ gibi.
Don't let him get away this time! Eliminate him! I want that safe key!
Yok edin onu. O anahtarı istiyorum.
You can't run forever, number thirteen!
Bizi tehdit etti. Aha. Hadi güle güle. Tam bir ölüm makinesi. Evet, sarı işaretli görevi tamamla. Ya da görev sarı işaretli. Oh. <laughs> Adam laklı düşüyor. Evet, burada tekneler var. Bakalım. İçlerinde bir şey bulabilir miyiz? Bunlar kapalı. Oh, oh, oh. Biri sıkıyor. Nereden sıkıyor? White. Bir de buna bakalım. Boş. Burada bir kask. Aha. Bir şey aldım ben.
Kask ışığı mı? Burada bir medkit var. Adadan uzaklaşıyor sanırım. Bu nedir? Tüp. Evet. Görev yerini kaybedersen F'ye bas. O sana gideceğin yeri gösterecek diyor. Açıklamada. Evet, burada bir kamyonet var. Aha, adamlar burada. Arkasına saklanmış. Bitch. Bakalım, temiz. Marina'ya hoş geldiniz. Burası açılıyor mu? Burayı lootlamışlar. Abi şişe. Evet, kamyonet burada. O zaman girelim. Vay, detaya bak. Ama anahtarı almadık. Anahtar nerede? Ah, adamların üzerinde sanırım. Ha, burada. Evet, açalım kapıyı. Çıkırt. Oha, kamyoneti nasıl sürüyor? Kaçıyoruz ama kimden? Bizi kurtaran, can kurtaran kadını öldürüşünü hatırladı. New York'a gelmişiz. Evet, şehir merkezindeyiz. Bir bankadayız.